Orada bir köy var ve o köy Nevşehir'in Alacaşar Köyü. Alacaşar Köyü Nevşehir ilinin merkez ilçesine bağlı bir köydür. Köy 1928 yılından beri aynı adı taşımaktadır. Köy Nevşehir il merkezine 10 kilometre uzaklıktadır. Köyün toplam nüfusu ise 673'tür. Alacaşar Köyü'nün mazisi 1800'lü yıllara dayandığı söylenmektedir. Köye öncelikle Karaman yöresinden gelen bir dul kadın ve 3 oğlu yerleşmiş, daha sonra çevre köylerden de gelenler olmuş ve köy kurulmuştur. Köy elit bir İç Anadolu bölgesi kültürüne sahiptir. Köyün ekonomisi ise tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Köyde 2 adet okul bulunmaktadır. Bunlar Alacaşar İmam Hatip Ortaokulu ve Alacaşar İlkokulu'dur. Köyde sağlık ocağı ve sağlık evi vardır. Mart ayında Nevşehir İl Müftülüğü öncülüğünde din görevlileri ve hayırsever vatandaşların katkılarıyla Alacaşar Köyü 4-6 yaş Kur'an kursu açılmıştır. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşleri Müdürlüğü, petrol hakkında müteahhitlik kararının resmi gazetede yayımlanmasının ardından Nevşehir'in Alacaşar Köyü'nde petrol arama çalışmalarına başlayacak. Indigo Grup Turizm ve Ticaret, Nevşehir Merkez Cevher Dudayev sınırları ile Alacaşar Köyü, Nar ve Çat Kasabası Kepez mevkilerinde belirlenen sahada petrol ve doğalgaz arama çalışması gerçekleştirecek.